Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu sefer bir sürü sürpriz yumurta var masamda. Hangisinden başlayacağıma karar vermeliyim önce. Burada küçük bir Frozen, Elsa ve Anna'lı küçük bir sürpriz yumurtam var. Burada da bunun bir büyüğü var. Bu da Frozen 2 olarak basılmış. Sonrasında Toy Joy'un pembe çatlak bir yumurtası var. Dinozor yumurtası bu, biliyorsunuz. Burada aynısının moru var. Bundan birkaç tane var arkadaşlar ve bunun bir büyüğü de var yine. Onu da göstereyim. O da bu şekilde. Yine Toy Joy. Bunda Prenses Evi yazıyor. Burada şu şekilde şeyler var. Prenses figürleri var. İçinden büyük ihtimal bir prenses evi ve prenses figürü çıkacak diye düşünüyorum. Ondan da yine birkaç tane var. Bu da pembe olanı. Sonrasında böyle bir Barbie var. 2 tane aldım bundan. Barbie sürpriz yumurta. Sonrasında Minnie Mouse ve Mickey Mouse olan bir sürpriz yumurtam var. Burada büyük bir Hello Kitty'li sürpriz yumurtam var. Kocaman, bakar mısınız? Ve rengarenk yapmışlar. Gerçekten çok büyük ve çok eğlenceli görünüyor. İçinde ne var acayip merak ediyorum. Sonra burada kocaman yine lollipop sürpriz yumurtam var. Hello Kitty'li. 3 tane aldım ondan da. Kinder Joy'larım var. Başlayalım bakalım. Siz olsanız acaba hangisini seçerdiniz? Ben büyük Hello Kitty ile başlayacağım sanırım. Lollipop olanla başlamak istiyorum. Her zaman yaptığımız gibi paket incelemesiyle başlayalım. Yine rengarenk ve ilgi çekici bir paket süslemesi var. Üzerinde kocaman bir Hello Kitty var. Böyle. Yanında böyle bir şey çıktı. Bunda kullanım talimatları ve uyarılar oluyor. Bu kitapçıkta. Paketimizi açmaya başlayalım. Aslında yırtmak istemiyordum ama gerçekten o kadar zorlandım ki paketi yırtmak zorunda kaldım. İçinden kocaman yuvarlak bir lollipop çıktı. Bakar mısınız? Çok şirin görünüyor yine. Altında bir katman var.
Burayı açtığımız zaman şeker çıkar diye düşünüyordum ama öyle olmadı ne yazık ki. Yukarıya baktığımız zaman da kumbara şeklinde bir yuvarlak lollipop. Buradan da bantlamışlar iyice. Oraları da açıyoruz. Evet, içinden kocaman bir paket çıktı. Paketimiz buram buram oyun hamuru kokuyor. Bakalım neler varmış. Hatırlarsanız hamburger paket açılımı vardı Hello Kitty'liğine. Ondan da bu şekilde 4 adet Hello Kitty sticker'ı çıkmıştı. Bu fırfır diye hatırlıyorum. Bununla böyle üflediğiniz zaman fırfır olan bir şeydi bu. Daha öncesinden böyle bir oyuncak vardı ama parçaları ayrı ayrı. Bir de paketimiz içinde yine kırmızı renkte bir araba olduğu için onun parçalarıyla bunun parçaları karışmış. Bir süre boyunca bunları nasıl birleştirebileceğimi düşündüm ama ne yazık ki başaramadım. Burada küçük bir Hello Kitty'miz var kartondan. Bir tane lollipopumuz var. İki tane oyun hamuru koyulmuş içine sarı renkte. Bir araba ve bir yaprak oyun hamuru için kalıp koyulmuş bir tane bileklik var böyle küçücük mor bir bileklik. Bunların hepsini paketine geri koyuyorum çünkü sıradaki sürpriz yumurtamıza geçmek istiyorum sizi bekletmeden. Acaba şimdi hangisini açsam? Bunu mu açsam yoksa daha farklı bir sürpriz yumurtayı mı tercih etsem? Bu sefer Minnie Mouse ve Mickey Mouse olan sürpriz yumurtamı açmak istiyorum.
Bunun içinden de yine bir oyun hamuru sarı renkte. İçinde Anna mı Barbie mi karar veremedim ama Barbie'ye daha çok benzettim. Bir oyun hamuru için yine kalıp var. Stickerlar var. Üstünde Minnie Mouse olan bir karton var. Bir kırmızı renkte oyun hamuru var. Ve fırfırımız var. Noel figürlü stickerlarımız. Bunları gösterilen yerlerden makasla kesip bir yerlere yapıştırabiliyoruz. Fırfırımız. Ve bu kadardı arkadaşlar. Bugünlük iki tane sürpriz yumurta açabildim. Zamanımız doldu. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlarınızı belirtmek için yorum yazmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Öptüm.